Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bugün bana gelen en çok soruların birine cevap bulacağız. Buraya gelmek isteyen birçok öğrenci bulunmakta ve buraya gelen öğrenciler diyor ki ben Polonya'ya geleceğim ama benim amacım Polonya'da kalmak, amacım işte başka ülkeye, başka Avrupa ülkelerine kapağı atmak. Yapabilir miyim? Yurt dışında iş bulabilir miyim? Bir de şöyle de bir şey var. Avrupa Birliği içerisinde bir okuldan mezun olduğunuzda o diploma tüm Avrupa'da geçerli. Ve insanlar da bazı yanlış bilgiler bulunmakta. Ben bu bilgileri biraz tazelemek istiyorum. Biraz gençlerimizin kafasını açmak istiyorum ki bazı şeyler netleşirse eminim daha da yararlı olacaktır. Çünkü kendi ailelerimiz, kendi ailemde zamanında diyorlardı şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, şunu yaparsan şu olur. Ama gerçekten burada 7 yıldır yaşayan biri olarak ve bir kurumsal şirkette çalışıyorum ve dünyayı geziyoruz iş amaçlı ve etrafı, marketi, pazarı da gördüğümden dolayı o tecrübelerimi de size aktarmak istiyorum. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Hala takip etmiyorsanız takip edin. Beğen butonuna basın. En büyük desteği öyle olabilirsiniz. Onun haricinde bildirim butonuna basın ki yeni videolar paylaştığımda size bildirimler gelsin. İsterseniz başlayalım. Şimdi bu videoyu genel olarak belli bir kategori altında toplamak istiyorum. İşte geleceğin meslekleri hakkında konuşacağım. Burada hangi meslekleri okursanız çok rahat başka ülkelerde daha iyi, daha refah seviyesi yüksek ülkelerde iş bulabilirsiniz. Talep görmeyen iş bulmanın zor olduğu alanları da söyleyeceğim. Kimler sponsor olur, kim neden sponsor olur, onun mentalitesini biraz açıklayacağım. Başka ülkelerde iş bulmak için kriterlerden bahsedeceğim. Bu pandemi döneminin etkisi ve bununla ilgili neler yapılabilir onlar hakkında konuşacağım. İsterseniz bir geleceğin meslekleri hakkında konuşalım. Normalde buraya gelip okumak isteyenler için normalde Polonya'da tercih edilebilecek mesleklerle ilgili, okunabilecek üniversite bölümleriyle ilgili videolarım bulunmakta. İzleyebilirsiniz. Ama onun haricinde genel olarak diyebileceğim, hele bu pandemi döneminde birçok sektör zarar gördü, işsizler çoğaldı. Ama bilişim sektörü, IT sektörü, finans sektörü etkilenmedi. Bu üç bölüm gerçekten hani buraya gelip okuyacağınız ve eğer Polonya'da kalmak istemiyorsanız, başka ülkeye gitmek istiyorsanız çok rahat başka ülkelere gidip şirketlerin size sponsor olabileceği bölümler.
Onlarla ilgili birçok bölümler bulunmakta Polonya'da. Ayrıca Polonya'nın en iyi 10 üniversitesini de burada açıklamıştım. Eğer o üniversitelere bakar, ilgili bölümlerini fakültelerinden kontrol ederseniz eminim siz de kendinize ait güzel bölümlerde bulacaksınızdır. Peki talep görmeyen ilgisiz bölümler. Ben kendim makine mühendisiyim. Yüksek lisansı üretim mühendisliği üzerine yaptım. Ürün mühendisliği üzerine. Genel olarak benle gelen, benle birlikte okuyan ve sonrasında mezun olan Türk yabancı arkadaşlarıma baktığımda %90'ı işsiz. Neden? Ben şimdi kısaca kendi mesleğimden anlatayım. Genelde ben bir üretimde veya bir fabrikada çalışıyorsam zaten yerel halkla ilişki içinde olmam lazım. O tedarik zincirini bilmem lazım. Ne kadar İngilizce yeterli olsak desek de maalesef ki bizim sektörde tabii alandan alana değişebiliyor. Ben şu an kendim İngilizce ile yürütüyorum. Ben yerel dili bilmiyorum. Ama genel olarak benimkisi biraz exception. Yani o olayın dışarısında. Ama genel olarak sektöre baktığımızda kurumsal kimliğin dışında normal yerel şirketlerde çalışabilmeniz için yerel dil bilinmesi gerekiyor. Onun için gerçekten bu mühendislik alanlarında özellikle makine mühendisliği ve bu tip elektrik veya diğer mühendislik alanlarında çalışmak istiyorsanız inşaat, maalesef ki yerel dili bilmeniz lazım. Nereye giderseniz gidin. Ama tecrübeniz yoksa. Ama tecrübeniz varsa tabii ki de değişiyor. Mesela çoğu kişi soruyor. Ben uluslararası ilişkiler okuyacağım, işletme okuyacağım. Hani amacım yurt dışına çıkmak, işte Polonya'da kalmak, iş bulabilir miyim? Şimdi bu meslek alanları en çok tercih edilen meslek alanları olduğundan dolayı boşlukta işsiz olan meslek alanlarında başını çekiyor. Yani siz bir işletme mezunu ya da bir uluslararası ilişkiler ya da bir İngilizce öğrenmek istediğinizde ya da okumak istediğinizde düşünün. Her yıl milyonlarca kişi bu bölümlerden mezun oluyor. Üstüne kalifiye işsizler var ve halihazırda işsiz mezunlar da bulunmakta. Yani bunları toparladığımızda zaten markette rekabet ortamı çok düşük ve öyle bir ortama geldik ki şu an işe alımlarda tecrübeniz olsa bile diyor ki ya ben tecrübeli birini niye alayım? Hele pandemide daha da arttı. Diyorlar ki ben yeni mezunu ucuza alırım, işimi görürüm gibi söylemlerde bulunuyor genelde sektöre baktığımızda. Yani onun için size tavsiyem marketin ihtiyaç duyduğu, markette az olan, nadir olan ve herkesin aradığı bölümleri okumalısınız. Ha, bu bölümleri okursanız iş bulamaz mısınız? Yok, bulabilirsiniz ama diğer bölümlere göre daha cefa çekersiniz. Daha böyle ekstra sertifikalar almanız lazım, tecrübe kanıtlamanız lazım. Çünkü neden? Siz ne kadar burada Polonya'da okusanız size bir diploma verecekler. Diyecekler mavi diploma, işte başka ülkelerde çalışılabiliyor. Ama sizin Avrupa vatandaşlığınız yok, çalışma izni ihtiyacınız var.
Yerel dili bilmiyorsunuz. Şimdi mesela diyorum ki Polonya'dan geleceğim, ben Almanya'ya gitmek istiyorum. Almanca bilmeniz lazım. Almanlar o kadar disiplinli ve Almanca'ya önem veriyor ki. Yerel dil istiyor. Vatan zaten çalışma izni çok zor. Sponsor olmazlar. Sponsoru kim olur? Anca yüksek tecrübeniz olacak ki aranan kişi olacaksınız ki insanlar size teklif verecek. Ama onun haricinde çok zor. Düşünün, bir Almanya'da zaten binlerce, milyonlarca kişi her yıl mezun oluyor belli bölümlerden. Ve o kişiler zaten Alman vatandaşı. Almanca, İngilizcesi var zaten. Üstüne bir de yüksek lisansla mezun olan yüksek bir kitle oluyor. Mezun kitlesi. Şimdi sizin onunla rekabet edebilme gücünüz azalıyor. Diyor ki işveren, ya zaten Almanya'da o kadar çok Alman üniversitelerinden mezun olmuş, Almanca bilen, sponsor olmama gerek olmayan, çalışma izni çıkarmama gerek olmayan o kadar çok mezun var ki ya da kalifiye işsizler de var veya mezun olmuş işsizler de bulunmakta. Şimdi onları alırken siz 3. 4. planda o kadar eksinizin olduğu bir kişiyi almazlar. Çünkü mantıklı değil. Size sponsor olacak, çalışma izni çok maliyetli, zaman alan bir şey. Yani onu ikna etmeniz lazım. Onun için kim sponsor olur? Tecrübeniz varsa, eğer yerel dili biliyorsanız veya yerel dili bilmiyorsanız bile tecrübeniz varsa o tecrübenizi çok rahat satarsınız ve sizi işe alırlar. Ama dediğim gibi hangi ülkeye giderseniz gidin bölümden bölüme değişir. Bakın finans, IT, yazılım, bilişimi dedim size. Bu o konunun dışında. Ama onun haricinde siz eğer çalışmak istiyorsanız ve kendiniz bilirsiniz zaten okuyacağınız bölümün yerel dili bilip bilmeme veya o yerel dile ihtiyaç olup olmadığını zaten görürsünüz pazarı görerek. Şimdi ben kendi bölümümden diyorum. Genel olarak bir makine mühendisinin çalıştığı alan imalathane, fabrika ya da herhangi bir sektör olabilir ama genellikle kurumsal veya global ölçekli şirketlerin dışında yerel çapta çalışırlar. Genellikle zaten bir insan mezun olduğunda direkt kurumsal şirketlere girmesi zor ama imkansız değil. Genel olarak hani portfolyoya baktığımızda insanlar genellikle başlarlar tedarik zincirinden, en son tecrübe edindikten sonra o üst seviyeye çıkarlar. Yani kurumsal bir şirkete girmek de gerçekten zor. Ve Polonya'da işe alım süreci hatta Avrupa'da istatistiklere göre en uzun süren ülkelerden biriymiş. Yani 12 ay falan bile sürüyor. Ben kendim de biliyorum zaten. Sırf benim işe alınma sürecim 6 ay sürmüştü. Sonra işimi değiştirdim. O 5 ay sürdü şirket içi olmasına rağmen. Ayrıca size Polonya'da mülakatlarla mülakat nasıl işliyor, ne kadar zaman alıyor, o tipleri verdiğim videoyu burada bırakacağım, izleyebilirsiniz. Yani onun dediğim üzere şimdi buraya geliyorlar ki, buraya şu an diyorlar ki bana ben tıp okuyacağım, işte Türkiye'de denkliği var mı ya da ben başka ülkelerde çalışabilir miyim? Ben bu bazı cevapları verdiğimde çok motivasyonları düşüyor ama gerçek. Neden? Bir kere Polonya tıp okumaya gelmeyin Polonya'da çalışacaksanız. Çünkü Polonya dünyadaki en düşük doktor maaşlarına sahip olduğu ülke. Neden?
Şimdi burada doktora gidin, göreceksiniz. Ya Belarus'tur, yani Beyaz Rusya, Ukrayna, Slovakya'dan gelen doktorlar çalışıyor. Genellikle buradaki doktorlar hep Avrupa'ya gidiyor. Orada çalışıyorlar. Gerçekten burada protestolar da çok oluyor. Yani doktorlar sokaklara çıkıyor maaşlar yükselsin diye. Yani doktor maaşları resmi olarak asgari ücretin biraz üstünde, inanabiliyor musunuz? Bir de düşünmek lazım. Şimdi bir tıp okuduğunuzda başka bir ülkeye İngilizceyle çalışamazsınız. Şimdi her ne kadar diplomanız geçerli olsa da her ülkenin uzmanlığını almanız lazım. Uzmanlıklar farklı. O TUS sınavları olması lazım her ülkenin. Onu geçmeniz lazım. Uzmanlığı almanız lazım. Öyle direkt diplomam var, orada gidip çalışabilirim diye bir şey yok maalesef ki. Ve üstüne siz bir tıpta doktor olarak çalışacaksanız başka ülkede oranın yerel dilini bilmeniz lazım. İngilizce ile çalışamazsınız ki. Ne kadar İsveç, Hollanda İngilizcenin yüksek olduğu bir dil olsa da bir insan o doktora gittiğinde yerel dille çalışır. Sistemi de yerel dildir. Raporlar da, ilaçlar da, yazdığınız her şey de yerel dildir. Şimdi ne kadar İngilizce bilme oranı yüksek olan yerler olsa da maalesef ki çok zor. Ha, belki şeyler var mıdır? Çok doktora ihtiyaç olan ülkeler yurt dışından transfer edebiliyor. Mesela Azerbaycan'da doktor sıkıntısı var. Küba'dan doktor getiriyorlar. Ya da Türkiye'de çok büyük sıkıntı var. Dünyanın başka yerlerinden Türkiye doktor geliyor. Öyle şeyler olabiliyor. Exception'lar falan bulunmakta ama genellikle o doktor gruplarına da baktığımızda burada örnek veriyorum. Genelde ihtiyaç duyulan bölümler hele bu pandemiden sonra daha çok ameliyat ya da bu daha özel spesifik alanlarda olduğundan dolayı yetişmiş eleman olmayınca adamlar getiriyorlar İngilizceyle de olsa bile. Yani burada umarım size biraz mentaliteyi ve işleyişi anlatmış olabilirim. Umarım yardımı dokunur. Dediğim gibi 3 tane ana faktör var. Dil, çalışma izni ve tecrübe. Üçünden ikisi olursa mükemmel olur. Biri eksik olursa maalesef ki olmaz. Çalışma izniniz olur. Tecrübeniz yoksa ve dili bilmiyorsanız eksi ama bir artısı olur. Kendi alanınızda çalışmazsanız bile başka alanlarda çalışabilirsiniz. Atıyorum ki diliniz var, çalışma izniniz yok, tecrübeniz yok. Ona göre belki diliniz varsa gene o da yeterli değil. Çünkü burada yerel dili bilen o kadar Polonya vatandaşı var ki, öğrenci var. Yani birçok sektörde çok rahat bir Polonya'yı alırlar çalışma izni çıkaracaklarına size. Ya da tecrübeniz varsa bu çok önemli. Eğer tecrübeniz varsa dünyanın her yerine kapılarınız açılır. Sadece neye bakıyor? CV'nizi, motivasyon mektubunuzu ve sertifikalarınızı toplayıp referanslarınızı bir paket halinde şirketlerin ilgili iş ilanlarına başvurup oradan haber beklemeniz gerekiyor. Yani genel olarak bunlardan bahsedeyim dedim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım Size bir faydalı bir video olur. Cidden bana çok soru geliyor. Artık hani cidden hani yoruldum. Çünkü günde 20-30 tane mesaj geliyor ve bu artarak da katlanıyor. Siz yanlış anlamayın. Artık çok fazla cevap vermeyeceğim. Videolarla cevap vereceğim. Çünkü bir videoyu yapmam, bakın normalde bu videoyu yazmam 1 saat sürdü. Videoyu çekmem en az yarım saat. Onu editlemek, sonra YouTube'a atmak derken en az en basit bir video 2-3 saatimi alıyor. Onun için size tavsiyem, eğer destek olmak istiyorsanız lütfen beğenin ve takip etmeyi unutmayın. Yorum yapın, yorumlarınızı bekliyorum. Gelin yorum kısmında tartışalım ve bildirim butonuna basın ki yeni videolar paylaştığımda size bildirimler gelsin. Dediğim gibi bana Instagram'dan, sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Ama eğer bahsetmediğim konu varsa size yazılı olarak, sözlü olarak dönerim. Ama genel olarak video linklerini atıyorum çoğu kişiye. Bazıları direkt kişisel bir temasta bulunmadığımdan dolayı biraz gocunabiliyorlar ama siz de beni anlayın lütfen. Sırf daha çok kitleye daha açıklayıcı açıklayabilmek için videolar çekiyorum ki yazmaya gerek kalmasın. Lütfen eğer üniversite okuyacaksanız ya da bir girişime adım atıyorsanız meraklı olmanız lazım. Tembel olmamanız lazım. Girişimci olmanız lazım. Lütfen zamanınızı ayırın. Nasıl ben sizin için 2-3 saatimi ayırdıysam bu videoyu izleyin. Yardım dokunur umarım. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.